Annemin isteğiyle başlamıştım aslında ama hani yüzmeyi seviyordum. Hani kendim de bir şekilde yani çalışıyordum, bir şeyler yapıyordum. Sonra e, o şekilde başladım yani yüzmeye. İlk başta tabii kendimi geliştirerek başladım. Yani Tekirdağ'da yarışlara katıldım. Daha sonrasında bölge karmaları, finaller, daha sonra da buralara geldik. üç yıldır milli takımdayım. E, iki bin yirmide seçildim. Hala da milli takımdayım. En son gittiğimiz Sırbistan yarışında yüz metre kelebekte üçüncü, dört çarpı yüz metre serbest bayrakta da e, kadınlarda ikinci olduk. İlk başta aslında hani böyle bir şeyim yoktu ilk başladığım zaman ama sonra sevmeye başladım ve e, severek yapmaya başladığımda da başarılı olduğumu gördüm ve sonra da isteyerek devam ettim. Avrupa yarış, bu Avrupa gittiğim yarıştan sonraki hedefim de inşallah e, dünya e, şampiyonasında da bu başarıyı gösterip ülkemi temsil etmek.
Dila'la olan hikayemiz e, zannediyorum sekiz dokuz yaşlarında başladı. E, o yaşlarda ilk bizle buluştuğunda e, su üzerinde kalabiliyordu. Kendi çapında e, yüzmeyi biliyordu. Daha sonra bizle çalışmalarına devam ederek e, kendini geliştirdi. Yaş gruplarında açıkçası e, küçüklüğünden beri kendini belli ediyordu. Yaş grupları arasında sivriliyordu e, yeteneğinden dolayı. Çalışmalarımız neticesinde de buralara kadar e, milli takım seviyesine e, geldik.